Değerli jüri üyeleri, saygıdeğer muhalifler ve kıymetli misafirler. Düşüncelerimizi ve bakış açımızı şekillendiren, üzerinde derinlemesine düşünmemiz gereken bir meseleyle bir aradayız. Işığın doğası konusu, Thomas Young takımı olarak biz bu konuyu ışık dalgadır çerçevesinde değerlendirmenin en doğru yaklaşım olduğuna inanıyoruz. Işık belirli bir frekans ve dalga boyuna sahip olarak yayılan bir enerji dalgası şeklinde davranır. Bu haliyle girişim ve kırınım gibi dalgalara özgü olayları sergiler. Tıpkı su yüzeyinde oluşan dalgalar gibi. Saygıdeğer jüri, kıymetli rakip takım ve değerli dinleyiciler. Hayatımızın birçok alanında karşımıza çıkan ve önemli tartışmalara yol açan bir konuyla karşınızdayız. Işığın doğası. Bugün Newton-Einstein takımı olarak bu konuya farklı bir bakış açısı getirerek ışığın taneciktir görüşü tezimizi sizlerle paylaşacağız. Işık enerji paketçikleri fotonlar şeklinde hareket eder ve bu yapısıyla maddeyle çarpışarak etkileşime girer. Bu özellik ışığın belirli bir anda belirli bir noktada bulunabilen küçük enerji parçacıkları gibi davrandığını gösterir. Saygıdeğer jüri üyeleri, değerli rakip takım ve kıymetli dinleyiciler. Bugünkü münazara konumuz olan ışığın doğasının ne kadar önemli ve tartışmaya değer olduğunu hepimiz biliyoruz. Biz De Broglie takımı olarak bu konuya ışığın hem tanecik hem dalgadır yönünden yaklaşıyor ve tezimizi güçlü argümanlarla destekleyeceğimize inanıyoruz. Işık farklı durumlarda hem tanecik hem dalga gibi davranabilir. Bu çift karakterli yapı ışığın bazen bir parçacık gibi, bazen de dalga gibi etkiler göstermesine neden olur. Hangi yönünün baskın çıkacağı yapılan deney ve gözlem şekline bağlıdır. Işığın dalga olmasını kırılma, girişim, ortam değiştiren ışığın bir kısmının kırılıp bir kısmının yansıması, ışığın renklere ayrılması, kırınım, kutuplanma olayları ile açıklayabiliriz. Işığın dalga olduğunu kanıtlayan Young deneyini inceleyelim.
Bir dalganın tepesi diğerinin dibiyle çakıştığında birbirlerini götürürler. Şimdi arka duvarda bir girişme modeli oluştu. Tepeler kesişince en yoğun parlak çizgiler birbirlerini götürünce hiçbir şey yok.
Işığın tanecik olmasını fotoelektrik olay, Compton saçılması olaylarıyla açıklayabiliriz. Işık dalgaya göre gelen ışığın dalga boyu ile bu elektronun oluşturacağı dalga boyunun eşit olması lazım. Compton yaptığı deney ile gelen ışığın dalga boyu ile çıkışta elde ettiğimiz dalga boyu eşit değil. Bunlar farklı işte. Bunu dalga teorisiyle açıklayamazsınız. Foton gibi düşünmemiz gerekiyor. Parçacık olarak düşünmemiz gerekiyor. Lambda gelen lambda saçılandan daha düşük olur. Compton deneyi ışığın tanecik olduğunu kanıtlar. Aynı fotoelektrik olay gibi. Şimdi Compton deneyi ile fotoelektrik olaya bakalım.
Işığın hem tanecik hem dalga olmasını, gölge oluşması, ışığın doğrusal yol boyunca yayılması, yansıma, ışık akısı, ışık basıncı, ışığın birbiri içerisinde etkilenmeden geçmesi olaylarıyla açıklayabiliriz. Enerji eşittir momentum çarpı ışık hızı formülünün yanında Max Planck'ın yasasından gelen kesikli enerji fikrinden enerji eşittir H F veya H C bölü lambda formüllerinden ikisini birbirinin birbiri içerisinde yazalım. Momentum çarpı ışık hızı eşittir H C bölü lambda. Bu durumda eşitliğin iki tarafında olan C'ler gider. Lambda eşittir H bölü P olur. Bu momentumda P yerine M C diye yazılamaz çünkü ışık hızıyla hareket eden bir şeyin kütlesi bulunmaz. Ama M V diye yazabiliriz. Elektronun hem kütlesi hem hızı vardır. De Broglie de bunun üzerine elektronlar dalga ve tanecik gibi gözükebilir. Sadece elektron değil, nötronlar da bu deney yapıldı. Parçacıklar dalga özelliği gösterebilir.